Günaydın arkadaşlar. Bugün karne alıyoruz. Zeynep merhaba de arkadaşlarına. Hasan Ali sen de. Şimdi Hasan Ali anaokuluna gidiyor. Oradan karne alacak arkadaşlar. Zeynep ilkokul ikinci sınıf bitiyor. Hadi gidiyoruz anneciğim. Önce ablanın karnesini alacağız. Ablanın okuluna gidiyoruz ilk. Sonra Hasan Ali senin okuluna, tamam mı? Zaten okullarınız arka arkaya. Hadi anneciğim.
Anne bir de şey markete verecektik ya karnemizi.
Evet, marketçimiz ne demişti? Karnenizi alın gelin, ilk hediyeniz bizden demişti değil mi? Hadi anneciğim. Zeynep, karnen çok güzelse benim de sana güzel bir hediyem olacak biliyorsun değil mi anneciğim? Seni tatile götüreceğim. Hem de nereye? Antalya'ya. Yaşasın. Hadi arkadaşlar, şimdi biz okula gidiyoruz. Karnemizi alacağız. Karnemizi alınca tekrar sizinle görüşürüz. Az kaldı değil mi okulumuza? Zeynep önden gidiyor arkadaşlar. Hasan Ali arkadan. Okulumuz şuradaki görünen çatılı okul var ya, mavi renk. O Hasan Ali'nin okulu arkadaşlar. Çok az kaldı değil mi Hasan Ali? Zeynep bekle anneciğim. Hasan Ali çok yoruldu. Bak okulumuza az kaldı zaten, varmak üzereyiz. Zeynep'inki de hemen arkasında arkadaşlar Hasan Ali'nin okulunun. Şu gördüğünüz çatılı yer okul. Anneciğim bekle, yola çıkma. Şimdi geçebiliriz. Hadi bakalım. Hadi geç. Hadi anneciğim. Okulumuza varmak üzereyiz.
Tamam bakalım.
Evet arkadaşlar bakın. Burası Hasan Ali'nin okulu. Burası da Zeynep'in okulu. Hadi bakalım. Karnelerimizi alalım. Evet arkadaşlar, uzun bir dönemin sonuna geldik. Artık yaz tatili başlıyor. Aktiviteler, eğlenceler, sporlar, tatiller değil mi Zeynep? Hadi annem. Yorulduk biraz. Hava da sıcak ya. Değil mi anneciğim? Şimdi gidip hemen karnemizi alalım. Evet arkadaşlar, Hasan Ali'nin okuluna geldik. Şimdi sınıfına gidiyoruz. Hadi Hasan Ali. Karneni alacağız. Ablan da kendi okulunda. Onun okuluna bizi almadılar arkadaşlar içeriye. Hadi bakalım sınıfına git. Öğretmenin sınıfından bir bak bakalım. Evet arkadaşlar, Hasan Ali'nin karnesini aldık. Anneciğim göster arkadaşlarına karneni. Hii, çok güzel bir karne olmuş. Şekeri de var hediye. Ablan çıkıyor mu? Bakalım hani?
Şu değil.
Bakayım. Arkadaşlar ablasının okulda burası. Daha çıkmamış anneciğim. Başka kişiler çıkmış da. Hadi hemen ablanın okuluna gidelim. Hasan Ali karnesini aldı arkadaşlar. Hadi anneciğim. Hemen arka tarafa geçeceğiz. Hadi anneciğim. Evet. Arkadaşlar biz karnemizi aldık şimdi. Gidiyoruz. Evet. Zeynep'le Hasan Ali karnesini aldı arkadaşlar.
İyi dersler.
Ne iyi dersleri değil mi Zeynep? Okul bitti artık. Hasan Ali'nin karnesi burada arkadaşlar. Zeynep'in karnesi burada. Arkadaşlarına göster annem. Evet. Hadi gidiyoruz anneciğim evimize. Hadi annem. Hasan Ali'nin karnesini gördün mü Zeynep? Bak öğretmeni çok güzel süslemiş.
Ve
Hasan Ali'nin resmini koymuş arkadaşlar. Hadi bakalım eve gidelim, güzel bir kahvaltı yapalım.
Tuğçe gördük Tuğçe.
Hadi.
Abi Tuğçe.
Evet, Hasan Ali'nin taşınan arkadaşı de gelmiş, karne almış. Hadi anneciğim. Hadi. Karnemizi aldık arkadaşlar, gidiyoruz. Uzun bir tatil bizi bekliyor. Hadi bakalım evimize gidelim, kahvaltımızı yapalım. Hadi anneciğim. Göster. Bay bay yap arkadaşlarına.
Anne karnemizi alacağız seçim artık.
Evet, hadi hediyemizi almaya gidelim. Mahallemizin market arkadaşlar, karnenizi alın gelin demişler. İlk oraya uğrayacağız evden önce.
Güle güle güle.
Sonra da A V M'ye gideceğiz, gezeceğiz, tamam mı? Hadi bakalım. Hamburger yiyeceksiniz. Oyun alanına gideceğiz değil mi?
Evet anne orada.
Bir yıl boyunca ders çalıştınız ve bunu siz hak ettiniz. Hadi anneciğim.
Karnem çok iyi.
Evet kızım, karnen çok güzel. Aferin sana. Hadi arkadaşlarınıza bay bay yapın. Tamam.
Bye.